Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray Young Boys maçıyla sizlerle birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray bakalım neler yapacak.
Aynen.
Ben de çok merak ediyorum.
İstanbul'da inanılmaz bir atmosfer var.
Aynen.
Stat var ya full. Helal olsun. Skor tahmini kaç anne? Hemen skor tahmini.
üç iki.
üç iki mi? Yine mi üç iki olacak?
Evet ama Galatasaray üç olacak.
Ee, ama öyle maç uzuyor anne.
Uzuyor mu?
Ben inşallah bugün dört iki yeneceğiz diyorum.
Başarılar Galatasaray.
Başarılar.
Tur gecesi oldu Galatasaray.
Haydi. Haydi. Atmosfere bakar mısın ya?
Atmosfer süper.
Köln uzun gönderdi Icardi'ye.
Aha lan.
Icardi hakeme.
Penaltı.
İlk saniyelerde baktık hakeme.
Penaltı. Ay Icardi saçı kesmiş. Üçe vurmuş kafayı direkt.
Evet. Aynen aynen.
Hatta sıfıra falan.
İlk baskı Torreira ile birlikte çıktılar.
Aman bomboş bomboş cezaları yapmayın kurban olayım.
Dışarıya şimdi kalktı bayrak. Net offside.
Offside. Ah. Ya offside göremedim, kalbime indi ya.
Ya var ya.
Yerden Kerem. Şimdi Sara
Çok güzel, çok güzel. Vur oğlum.
Hadi.
Lan lan lan.
Ya.
Icardi'ye. Batshuayi orada baskı yaptı.
Helal Batshuayi. Oh indirin.
Şimdi Barış Alper.
Hiçbir şey yok. Ne?
Faul dedi maçın hakemi bir kez daha.
Hakem de maşallah ya. Maşallah hakem sana.
Kaybettik topu. Şimdi Torreira araya girebilir mi?
Aman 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 aman.
Yine onlarda kaldı. Sara peşinde Kaan orada.
Aman. Lan. Oğlum iki alın şunu. Alın.
Alalım şu topu.
Yine de güzel vuruyor maşallah.
Alın lan. Vurdu mu?
Vurdu Muslera.
Uf.
Ay.
Kerem şimdi ayağa kalktı. Akşam yaptı ortasını Muslera yine.
Muslera.
Solda Batshuayi var. Ortada Icardi, sağda Kerem. Gönderdi Kerem'e Muslera.
Bas Kerem bas.
Gönderdi.
Bas.
Yürü Kerem.
Top.
Koş.
Hadi oğlum yapıştır içeri.
Çıkardı geriye.
Hadi Batshuayi.
Batshuayi.
Miçi Bat.
Batshuayi. Kulüpten dönüyor. Batshuayi. Denedi şansını, olmadı.
Yaptı yaptı da.
Rakipten döndü. Köln şimdi.
Şansa bak çaktı.
Bu top bizde.
Yürü oğlum.
Bu top bizde Batshuayi.
Yürü oğlum.
Getiriyor topu
Koş.
Aha.
yerden Icardi.
Icardi.
Sırtını dönüttü kaleye. Sağ tarafa. Kerem'e şimdi.
Hadi Kerem.
Kerem Barış'tan.
Hadi Kerem. Barış Alper. Çevir içeri.
Hadi Barış.
Çevirdi içeri, korner.
Korner. Korner.
Nedir ya? Bunlar nedir ya?
Bravo. Bravo.
Sağlı sollu ataklar. Galatasaray geliyor.
Ziyech.
Yaptı ortasını Ziyech.
Vurun lan.
Arkaya sekti Kerem orada.
Aman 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 aman.
Ortada bekledik.
Aa.
Bomboş aman. Aman.
Ana aldı gidiyor.
Lan. Lan.
Geçti.
Dönün oğlum dönün.
Aldı gidiyor. Koşun.
Sonra
Koşun koşun koşun.
Dönün lan. Dönün lan.
Sara destek oluyor.
Lan bomboş içeri.
İçeri geldiler.
İçeri tut. İçeri. Aman.
Şut Sara.
Aa.
Sara. Sara.
Ha.
Sara.
Savunma hamlesi bu.
Aferin sana. Aferin
Sara.
Tek başına tek başına helal olsun sana be.
sana sana.
Hazırlık pasları Galatasaray'dan Sara.
Birazdan yapıştıracağız inşallah.
Sara, Icardi koştu. Şimdi Icardi Icardi.
Icardi indir oğlum.
Icardi, Kerem orada.
Vur lan.
Kerem.
Vur oğlum.
Hadi al.
Vur lan. Vur Icardi.
Icardi şut Sara.
Vur lan Icardi.
Al.
Vur aslanım.
Al.
Icardi olmadı.
Çıkardılar yaptı
Al o elinde.
Kes ulan, kes, ver içeri.
Al.
topu. Icardi çevirdi içeriye, rakipte kaldı top.
Al al al.
Aman. Ah.
Kontra imkanı vermeyelim.
Ne ara onlara ya.
Bas içeri. Nelson kes onu lütfen. Nelson.
Kesin önünü, kesin önünü.
Karşılıyor. Şut Muslera.
Muslera aman.
Kalene geç, kalene geç.
Muslera Gambola şimdi. Gambola çevirdi Kön. Dönelim geriye, döndük. Kapattık orayı. Kerem de döndü.
Kapatın aslanım.
Batshuayi de döndü. Blum.
Aman aman. Aman.
Blum'un ortası.
Kesin lan.
Kafa. Dikkat.
Vurdurma.
Sara yine araya giriyor.
Allah.
Yine Sara.
Ya nasıl yakalandık biz ikidir kontraya çok fena yakalanıyoruz ya.
Nias.
Aynen ya.
Kerem. Kön.
Çok zorlandık e, geçen hafta.
Lan ne oluyor?
Bu ne ya?
Eksiklerimizi bu hafta, bugün taraftarımızın önünde daha iyi yapıp Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak istiyoruz.
Yayın gitti.
Çok önemli bir pozisyon vardı senin de
Lan.
Ne oluyor ya?
kurtardığın son. Kaan.
Adamlar yayını yanlışlıkla kestiler.
Sara koşu yaptı Kaan. yirmi beşinci dakika maçta. Keller
Rakibin iyi taraflarını ve e, iyi taraflarını yine değerlendirdik.
Lan bu ne ya bu yayın? Allah Allah. Gördün mü T R T'yi ya?
E, onların oyundan ziyade kendi oynayacağımız oyun önemli.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Biz
Maçı Allah'ım
Kaç izliyoruz
onları onlar,
ya Rabbim ya.
ya?
onlara
aldı. Bir kez daha izleyeceğiz.
Hadi lan.
Batshuayi Icardi düşürdü.
Lan nereye vuruyorsun bak şu ayı ya.
Oradan gol atmaya çalışıyor.
Şut gibi pas veriyor.
Kafa.
Aman aman vurdurma lan.
Aa!
Lan hayır be.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Offside, offside, offside. Offside.
Bayrak kalktı, offside.
Offside.
Sonunda ya, sonunda ya.
Of.
Top ağlara gidiyor. Offside. İzleyelim tekrar. Evet. Kerem pası Batshuayi'ye. Şimdi Torreira.
Çok güzel be.
İyi geldik Torreira.
Çok güzel be.
Sağda Icardi.
Icardi.
Hadi tek gözümle
Mauro Icardi aldı topu.
Haydi Mauro.
bakıyorum hadi.
Icardi çevirdi içeri. Arkada Kerem. Kalecinin kucağına.
Ya ne güzel goldü ya.
Ha.
İyi vurdu Kerem.
Of.
Şahane gol olacaktı ya.
Yaklaştık gole.
Hep orta deniyoruz. Biraz daha orta yerine düzgün böyle ara pası gitsek daha iyi olacak gibi de. Yani ortayla en sevmediğim oyun orta oyunu biliyor musun?
Gambola, Kaan, Sara, Kaan tekrar.
Kafa orta oyunu. Hep onu deniyoruz. Biraz daha adam kaçırmaya yönelik şu Barış Alper'i.
Kaan, Muslera,
Ön taraf aslında çok yavaş da değil. Kerem var. Barış Alper var.
Kamara.
Hızlı yani adamlar ya.
Kön orada, Sara şimdi oyunda kontrol.
Batshuayi falan da yine normal yani.
Gabriel Sara. Torreira ile oynuyor. Lucas Torreira.
Hadi oğlum.
Sağ tarafta Icardi.
Çok güzel.
Yine alıyor Icardi.
Yürü lan.
Ziyech desteği gönderiyor.
Icardi ortaya dikme lütfen. Pas ver.
Geldi Icardi. Ziyech.
Hadi.
Hakim Ziyech. Kaleye vurdu yerden dışarıya.
Ziyech. Ziyech nereye vuruyorsun ya?
Ziyech.
Ya böyle bir şey olamaz.
Şuraya atsan gol olacak ya.
Bir atak kurun, bir yaklaşın kaleye de bitirin ya.
Kerem şimdi Ziyech.
Biraz garantiye gidin ya. Sabahtan bu yana aynı şeyi izliyoruz. Sabahtan bu yana. Gidiyoruz, adamlar kontradan geliyorlar.
Maç getiriyor. Kaan Ayhan faul.
Ah yine faul. Al işte.
Kerem.
Hadi Kerem.
Hadi Kerem.
Hadi Kerem.
Hadi Kerem.
Hadi Kerem. Hadi Kerem.
Şimdi çevirdi. Torreira sekti arkaya.
Vurun lan biriniz. Vurun biriniz şuna.
Orada yaptık, birisi alamadık. Şimdi Barış Alper.
Hadi Barış Alper.
Barış Alper yerden.
Çok güzel.
Batshuayi topu.
Batshuayi. Batshuayi. Vur lan. Vur lan.
Batshuayi sağda.
Lan oğlum o kadar kalabalık
Aa!
Orada rakipten Ziyech yarın üstünde bomboştu.
Çok kapatıyorlar ya. Önlerini çok kapatıyorlar.
İlk yarı sona erdi. Galatasaray sıfır, Young Boys sıfır ilk yarı sonucu İstanbul'da.
Vallahi benim fikrim bu oyunla olmaz. Ya ben bu oyunla bunları burada eleyeceğimizi pek düşünmüyorum.
İkinci yarıda birlikte olacağız.
İnşallah ikinci yarıda toparlarlar.
İnşallah bir şeyler olsun artık ya. Evet haydi bakalım, bayağı bir değişiklik yapıldı.
Aynen. Bakalım.
İnşallah hayırlı gelir. Yalnız taraftara bak.
Galatasaray taraftarının desteği. Susmayan desteğini her saniye takımına
Taraftar kendini yırttı da.
Helal olsun.
gönderen Galatasaray taraftarı gol bekliyor.
Bak ben buradan yoruldum, adamlar orada yorulmadılar. Haydi oğlum Kerem.
Geldi Kerem.
Hadi oğlum.
Ortayı.
Vurun lan. Vurun. Gol. Gol.
Gol, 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 gol,
Gol.
Offside bayrağı kalktı.
gol. Ne oldu? Sayılmadı mı?
Offside bayrağı kalktı Kaan Ayhan için.
Niye ya? Offside.
Ya yapma ya.
İzleyelim. Blum yaptı ortayı. Kafa vuruşu direkten dönüyor.
Allah'ım.
Batshuayi.
Allah'ım direkt ya lütfen şu oyunu değişiklik lazım ya. Allah Allah. Biz adamlara niye bir çare bulamadık bunlara ya?
Barış. Barış Alper.
Yürü lan Barış. Yürüyün lan.
Jelert geliyor desteğe.
Yürüyün lan.
Jelert.
Yürüyün. Hadi oğlum vur lan.
Jelert.
Vurun.
Jelert. Icardi arkada Kerem
Hadi, hadi.
Ver lan.
dokundu. Şimdi Icardi. Kerem Demirbay. Anlaşamadık orada. Şimdi Berkan.
Çok güzel.
Yine geliyoruz.
Hadi Berkan.
Berkan Kutlu. Berkan çevirdi içeri. Karşıladılar. Karşıladılar.
Alın, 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 alın.
Batshuayi pres. Koydu ayağını orada.
Bas ulan.
Çıkartma Batshuayi.
Bas Batshuayi. Vur. Hadi. Hadi lan.
Şimdi gönderdi içeri Icardi'yi, açtı top. Blum. Kerem Demirbay. Verdi sola Berkan'a.
Yürü.
Koşu yaptı Kerem Demirbay.
Berkan hadi Berkan.
Berkan atmadı. Yerden Torreira.
Torreira.
Torreira. Icardi.
Icardi.
Kerem.
Vur lan Kerem.
Kerem. Geliyor gol, geliyor.
Hadi. Hadi gelsin.
İnşallah ya, inşallah.
Şimdi Kerem Demirbay. Sağda Barış Alper boş, Icardi, Kerem Demirbay.
Hadi oğlum vur kaleye. Vur lan Kerem.
Ya şansa bak ya.
Helal olsun be.
Yine Kerem.
Çok iyi atıyor ama.
İçeriden dışarıdan her yerden deniyoruz.
Ne oldu ya?
Icardi. Faul yapıyor, sarı kartı gördü.
Çok sert be. Adamın bağırtısı bana geldi ha.
Aynen.
Faul Mertens, evet, serbest vuruş.
Artık yer değiştirdim. Son on beş dakika.
<laughs> Bura uğurlu geliyor sana.
Haydi. Aynen bura uğurlu geliyor.
Evet, ikisi de sahanın içinde.
Ne yapıyor bunlar ya?
Vallahi bak.
Sahaya girmiş adamlar ya ikisi de.
Ne oluyor?
Lan ne iş var bunların sahada? Ha, at Muslera dışarıya. At dışarı şunlar ya.
Ortamı geliyor orada.
Atın dışarıya. Adama bak ya.
Allah Allah. Ne alaka?
Ulan vurun şişeleri şunların kafasına be.
Muslera çıldırdı.
Vurun lan şişeleri. Vurun.
Atıyorlar ya.
Böyle bir şey yok ya. Adamlar sahaya girmiş takılıyor da.
Evet, Dolly hala saha içinde ve hala
Lan çıksana.
Bir de kaleciyi dövecekler akılları sıra.
saha içinden devam ediyor.
Adamı zorla çıkartıyoruz ya. Şuna bak ya.
Korkmuyor ya şu.
Lan adamların çirkefliğe bak.
Yani
Ben hayatımda böyle çirkeflik görmedim ya.
Vallahi ben ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
elimizle çıkarmaya çalışıyoruz Young Boys oyuncuları dışarıya.
Adamları tutmuşuz elimizle çıkarıyoruz ya.
Stadyumdaki o şu anda ooo Kaan yerde.
Lan.
Bak bak gördün mü?
Lan böyle bir takım hayatımda görmedim ya. Ulan şunlara bir üç tane vurun da bitirelim şu maçı ya. Hakeme bakar mısın ya?
Biraz onlara eşlik ediyoruz dışarı çıkmaları için.
Şu hakeme bakar mısın ya?
Hakem, hakem çok yanlı bir hakem ya.
Re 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 ra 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 raşta raşta cim bom bom.
Kaan'ı da yanına çağırıyor şimdi. Sağlı sollu saldırıyoruz.
Haydi.
Torreira.
Haydi.
Torreira Berkan kazandı.
Berkan yap ortayı.
Berkan orta Nelson açtı.
Vur lan, vur lan, vur lan.
Hadi hadi.
Sağlı olmadı, Icardi olmadı. Olmadı, iyi fırsattı. Muslera dön kalene.
Lan hadi kale gitti.
Bas, bas yetiş onu. Yetiş Muslera.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin ya. Lan Allah kahretsin ya.
Young Boys bir.
Allah belasını versin bunların ya. Lan ne çirkef takılmış be. Ha, kırmızı karta bak.
Şimdi de bizimkiler göstermeye çalışıyor kırmızı kartı.
Allah bitti ya, bitti maç ya, bitti ya. Muslera kırmızı kart. Allah belanı versin senin hakem gibi.
Şu hakemi maçtan vallahi taraftarın yerinde olsam
Hakem maçı katletti adeta ya. Ya böyle taraflı bir hakem görmedim ya.
maçtan sonra sahaya iner şu hakemin ağzını burnunu kırarım ya. Vallahi.
Lan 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 şundan nasıl yedik ya? Yani şu maçın hakkı şu olmamalıydı ya.
Vallahi ya. Bizimkiler, bizimkiler çok iyi oynadılar ama ya.
Şunlara vermemeliydik ya.
Mertens. Maç sona erdi.
Ya böyle bir şey yok ya.
Galatasaray sıfır, Young Boys bir. Maç sonucu yolumuza Avrupa Ligi'nden devam edeceğiz.
Evet, videomuza like atarsanız seviniriz.
seksen yedinci dakikada Virginius'un golü
Yani ne sesim kaldı ne enerjim kaldı.
Young Boys'a bir sıfırlık
Vallahi ya arkadaşlar enerji enerjimiz kalmadı.
Ne yapalım, canımız sağ olsun ya.
galibiyeti getirdi. Bir kontra atak.
Aynen hadi.
Bir maç boyunca
İnşallah bir dahaki maçları kazanırız
Aynen. Abone
çok fazla
arkadaşlar.
olmayı unutmayın.
kontra atak şansı da verdik Young Boys takımına.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Biraz
Bir sonraki maçta videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
hareketlendik.